Arkadaşlar merhaba. Geçen derste makinamızı indirmiştik. VirtualBox'a kurduk ve netdiscover çalıştırıp I P adresimizi aldık. Bu derste tarama işlemlerine girelim isterseniz. Hemen Nmap'imizi çalıştıralım. Ne yapıyorduk? on dört. Şuraya bir de O katalım. Şimdi makine açılırken burada doksan dört doksan dokuz portunda H T T P S ile çalışan bir server olduğunu görmüştük. Onu bir kontrol edelim. Bakalım bize ne bilgiler verebiliyor. Neydi? on dört. Ancak burada değil. doksan doksan. Evet. Ne demiştik? H T T P S serverı ile çalışan bir sistem var burada. Buraya baktığımızda tarama devam ediyor. Buradan Nikto çalıştıralım. Çünkü demin seksen portunda çalıştığını da görmüştük. Hemen bakalım. on dört. Evet. Bir kullanıcı girişi istiyor normal user'lar için. Bu noktadan sonra bir de dört çalıştıralım. iki nokta on dört. Çok güzel. Admin panellerini de aldık. Admin paneli varmış. Admin index nokta P H P. Index P H P bana göre biraz daha önemli. Sebebini ileride anlayacağız. Biraz daha inelim. Bakalım backup'ı da böyle kontrol edelim. Acaba buranda index P H P'si var mı? Nokta P H P. Çok güzel. Buradan da bağlantıyı aldık. Bir deneme yapalım. Admin password. Herhangi bir şey yok. Burada da yok. Nikto'yu çalıştıralım. Nokta on dört. Çünkü Nikto altı yüz adet zafiyet taraması yapabilen bir araç. Ama uygun parametrelerle vermesek pek bir işime yaramaz açıkçası.
Burada get post, post metodu olduğunu söylüyor. Bunu zaten görmüştük. Bu kısım post olsaydı zaten şu an post, bu yüzden buraları görebiliyoruz. Ama get olsaydı görmeyecektik. Ve burada gördüğüm şey username ve pass. Yani veri tabanından bir kullanıcı girişi alıyoruz. Bakalım başka ne varmış. Username yapalım sadece. Herhangi bir şey yok. L S yapalım. Yine bir şey yok. Nikto'yu burada tekrardan çalıştıralım dostlar. Bakalım bu sefer ne bilgiler alıyoruz. Zaten aynı şekilde burayı da bizim için taramamızı söylüyor. Biz de görevimizi getirip bakalım. Doğru mu yaptık? Doğru. Aynı işlemi admin panel için uygulayalım. Bakalım. Su. Dostlar, aşağıda X S S açığı bulduk. Şu an bir bug bounty işiyle uğraşsaydık bu açığın değeri ortalama beş yüz dolardı. Hemen bir kontrol edelim. Bir daha silelim. Tamam. Evet, X S S açığı. Yalnız bununla birlikte veri tabanı açığını da keşfettik. Çünkü veri tabanı şu an çöktü. Başka ne var bakalım. Başka da bir şey yok. Aynı şekilde burada da bir X S S var. dört tane X S S açığı zafiyeti keşfettik. Buraya gelelim. Buradaki açıklar çok daha güzel. Çünkü direktmen veri tabanının değil de Linux'un işletim sistemine girdik. Yani passwd'sine. Şuradan göstermem gerekirse E T S passwd. Şu an buraya erişim sağladık. Bakalım doğru mu? Evet. Açığımızı tekrardan aldık. Burayı alalım, bizim işimize yarayacak. Hemen buraya kopyalayalım terminale. Wget metodu çift tırnak içinde linkimizi yapıştıralım. Ve dosyayı aldık. Bakalım. Burada. Yalnız ismi fazlasıyla uzun. Ben bunu kısaltacağım. Download file passwd. Bakalım.
Neden cevap vermedi? Sudo su. Ha. Tamam. Pass listeden de aldık. S Q L'in bozulduğunu söylemiştim. Oraya da bakalım. Şöyle. Bir de burayı tarama yapalım. Başka bakalım ne veriyormuş bize. Burada S Q L map'i kullanalım. D B S Batch. Aynı şekilde Nikto'yu da çalıştıralım. Yanlış. Host. Herhangi bir şey yok. Şu an gözüme bir deneme geldi ve burada I D diyor. Onu kontrol edeceğim. Bakalım burada işimize yarayan bir şey var mı? Burada işimize yarayacak olan başka bir şey yok. Burayla yeterince bağlantıları aldık. I D yazdım. Hata aldım. Eşittir kattım, yine aldım. Buraya bir katayım. Ve veri tabanındaki kullanıcıları çekebildik. üç yaptım. Murat. iki yaptım. C E O'yu aldık. Bu noktadan itibaren S Q L map çalıştıralım. Bakalım şimdi ne tür cevaplar alacağız. Daha önce de belirtmiştim. S Q L map ileri seviye bir sömürü aracı. Hatayı otomatik kendi de buldu burada. Ve database'leri çektik. Şurayı silelim, D yapalım. Ve D B database'den alalım. Tabloyu çekelim. Devam ediyoruz. Az önceki gördüğümüz I D. Email, I D, password, username, dump. Ve veri tabanında komple hackledik dostlar. Şu an fazlasıyla büyük işler yaptık ama bu bizim için yeterli değil. Çünkü bizim amacımız sistemi hackleyip root olmak. Dilerseniz onu da burada duralım ve bir sonraki derse devam edelim.